Arkadaşlar 20 euroyla neler alır? <laughs> Videomuzda 20 euro ile neler alabiliyoruz?
Anlatın arkadaşlar, neler aldınız bugün?
Arkadaşlar şimdi gelip bana şey demeyin. Euro 20 20 demeyin. Birim olarak düşünün kardeşim şunu artık.
Ay ben senin şeyini alıyordum ha el altından kanka. Vallahi.
Görüyorsunuz her şeyi.
İşte 20 euroyu alıyorsunuz ama işte hala hırsızlık devam, ruhumuza işte.
Ben şu an bir euromun peşindeyim <laughs> kardeşim. Bir euromun peşindeyim. Onu bekliyorum şu anda.
Kız yurduna gidecek.
Ya bunun hangisi? Sen şunu. Sen benden fazla şey almışsın ha.
Oğlum Onat aç.
Vallahi ben açım.
Gerçekten kanka bu.
Evet, Berlin'e gidiyoruz. Yine. Ben sabaha gayet enerjik başladım. Bu da oldu sayın seyirciler. <laughs> Bir güneşin doğuşuna daha şahit olduk.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine.
Tam senden beklediğim bir hazırlanma şarkısıydı, biliyor musun?
Öyle mi bebeğim?
Evet. Ay kamera karşısında
Olsa da çok uzak.
Bu bir rodeo.
Dün yemek yedik, müthişti, çok güzel.
Aşırı iyiydi.
İyiydi değil mi bebeğim, sevdin mi?
Gözü de doyuruyordu, karnını da doyuruyordu. Müthiş. İspanyollar harikalar.
Kimse bir resim çekmedi mi ya? Dört kişi. Neyse.
Biz öyle insanlar değiliz ya.
Sizler de gelin görün Keçievre. Königsbrücker Straße 34.
Aynen. Şimdi bunu izleyen birisi şey diyor böyle, üf Almanya'ya gideyim ya. Sonra böyle Dresden'e geliyor. Aa diyor Keçievre.
Olur ya. Yorum atar bak videonun altına.
Böyle birisi olursa lütfen Ağustos sonuna kadar buradayım. Bana mesaj atsın, geleyim hesabı ben ödeyeyim.
Tamam. Güzel.
Arkadaşlar hepiniz bakın bir kişiye deseniz ki kanka şu kanala abone olsan, böyle emin olsanız Aynen böyle emin olsanız hani abone olduğunu 360 olduk. Onlar da dese böyle böyle gitseniz sonra artık bu kendi doğal kodunu bulsa ve böyle kendi kendine büyümeye başlasa.
Benim dilenme, kaliteli düşürme ihtiyacımız yok. Biz bize yeteriz.
Aynen ya. Zaten ben YouTube'u şu an şey olarak görüyorum.
Geçin tatlım.
<laughs> YouTube'u şu an şey olarak görüyorum.
Siz geçin.
Hani böyle görsel anı depom. Güzel oluyor. Arada açıp izliyorum ben bazı videolarımı. Özlediğim günü düşünüyorum. Hangi günü özledim? Diyorum Bahar Festivali'ni özledim. Favori videom. Bir de 1,5 saat böyle film gibi izliyorum. Arkadaşlar Muharrem İnce adaylıktan çekilmiş. Ve benim direkt düşündüğüm soru şu oldu. Yurt dışından oy verenler, atıyorum birisi Muharrem İnce'ye oy verdiyse onun oyuna ne oldu? Boş oy mu?
Boş oydu.
Tüh.
Yani sistem otomatik başka bir partiye vermiyorsa Ama sanki bir kere öyleydi Türkiye.
Hayır. Hayır. Türkiye'de şöyle bir şey var.
Yani daha çok oy vermeye tembelsen alırız oyunu der gibi. İş arkadaşım mı acaba? Gene
İş arkadaşım diye tarif ettiği ve sorduğu kişi elinde böyle iki tekerlekli el arabası arkasında ve içinde çalı çırpı ve başka bozuk bir el arabası var böyle paslanmış, onu taşıyor.
Evet.
Vay be işte arkadaşlar. Bir gün bakıyorsunuz işte böyle gelmiş efendi efendi giyinmiş. Ertesi gün bakıyorsunuz böyle gayet spor rahat giysileriyle.
Ay sen de bebeğim eve gidip bebek kesen var.
Ne?
<laughs> Ona mı şaşırdın yani?
<laughs> Ne diyorsun lan?
<laughs> Ne? Yapıyorlar bebeğim, yapıyorlar bunu dünyada ve sen bunu fark etmiyorsun.
Oha. Evet. Aslında bir şey değil mi? Şu an çoğu kişi ne işkenceler çekerek ölüyor. Her saniye. Hani belki şu an birisi kaçırıldı ve artık bıçakladılar onu falan. Veya birisini uçurumdan aşağı ittiler şu an. Hani her saniye insanlar korkunç bir şekilde ölüyor ama mesela biz bu saniyede Bahnhof'a giderken video çekiyoruz, anladın mı?
Hı hı.
Ben bu yüzden bazen şey yapıyorum böyle. Hani çok stresli bir anımda veya işte böyle çok kötü bir anımda böyle şeyi düşünüyorum. Şu an Amerika'da, Avusturya'da falan filan işte hani rastgele bir kız var ve şu an o kız şunu yapıyor falan diye hayal edip böyle şey diyorum. Allah onun belasını versin.
<laughs> Sen yapıyor musun?
Yok bebeğim ama sende var böyle bir Almanca'da Missgunst deniliyor.
Ne?
Kıskançlık değil ya.
Haset mi?
Hasetmeme. Demiştin ya işte sabahları birileri yanımda hazırlanırken ben şey düşünüyorum. Oh ben yatabiliyorum.
Ama bu çok güzel bir duygu ve bu duyguyu herkesin düşündüğünü biliyorum. Bu duyguyu herkes düşünür. Hani sabah sen yatarsın, birisi sabahın köründe kalkmıştır, böyle hazırlanıyordur, onun sesine uyanırsın ve içinden şey dersin. Oh benim uyanmama gerek yok. Allah'ım şükürler olsun daha uyuyacağım. Bunu herkes düşünür.
Ya hani kendin için sevinirsin de karşıdaki kişi için ha, o uyuyamıyor ben.
Ben o an evet kendim için seviniyorum. Ben şey olmuyorum ki zaten. Oh ne güzel işe gidiyor. O yorulacak, ben burada şey yapacağım, yatacağım.
Hmm.
Bu değil.
Evet, öyle anlaşıldı.
Sadece hayır, sadece şey böyle. Oh benim hani daha yatabilirim. Buna hakkım var.
Evet.
Bunun için kendimi iyi hissediyorum.
Bu okey.
İstediğin yöne çekersin Fiona.
<laughs> Ben her zaman pozitif yöne çekerim biliyorsun.
Hmm.
Öyle anlaşıldı mı?
Bu arada hayır, sen her zaman pozitif yöne çekmiyorsun.
Hmm.
Senin karamsar düşündüğün an çok.
İyimser düşündüğüm anlarda çok ya. Bak bir iş arkadaşım daha gidiyor orada Zara.
<laughs> Düşünsene aslında hepsi böyle şey, hani dün gece birisi rave'de patlıyordu ya.
<laughs> Şimdi hepsi işe dağılıyor.
Aslında sizin iş aslında hayır hayır, aslında sizin iş yerinin rave partisi varmış ve seni davet etmemişler.
Aa, yaparlar.
O yüzden şu an hepsi böyle evine gidiyor ve sen görüyorsun böyle. Yaparlar mı?
Yaparlar tabii ki.
İş yerinde sevilmeyen biri misin?
Sevilmeyen değil de stajyerim ya bebeğim. Gerizekalılar böyle bir şey kurmuş.
Kas sistemi.
Kas sistemi kurmuş.
Ay çok kötü.
Evet.
Ama bu her yerde var ki.
Var ama ben geçen hafta bununla okey olmadığımı söyledim. Her hani böyle grup olayları.
Ha geldik. Allah kahretsin, ben daha bir saat burada bekleyeceğim arkadaşlar. Neyse bekleriz. Telefonda bir tane oyun var be, oynuyorum. Bana 5 dakika gibi geçmiş geliyor. Bir bakıyorum 20 dakika geçmiş, onu oynuyorum.
Ne oluyor ya bunlara? Yabancıdır kesin, dur. Evet.
Evet arkadaşlar, yurdumuza geldik. Yurt demişim, hostel. Düz basic bir hostel ama geçen senelerden Arda'yla biz sanırım var mıydı hatırlamıyorum. Neyse çok da önemli bir detay değil. Basic şöyle bir yurt. Hala yurt diyorum. Bana temiz geldi. Defneler kirli dedi ama benim odam temiz ama en üst katta benim odam. Burada kas sistemi gibi bir şey var abi. Yukarı çıktıkça güzelleşiyor, kalite artıyor.
Hep böyle şey.
Hey girls. <laughs> How are you? Evet. Biz hayvan gibi partiledik arkadaşlar. Bu da komik. <laughs> Küfretti. Söyleyeyim bunu. Bizim hostellin yanındaki harika park. Şey park, Torbacı Parkı.
Torbacı mı?
Yemin ederim. Burası Çankaya. Çankaya borsanın orası şu an. Kandırıldık. Evet millet, ben harika yaptım görevimi ve hiçbir şey çekmedim. Biz Berlin'de en son hatırladığım kadarıyla işte şeye gittik. KitKat. Sonra her neyse oranın çıkışından ertesi gün öldüğümüz için ve ben çoğu tarihi yere, müzeyi, Arda sağ olsun sizin de bildiğiniz gibi beraber gezdiğimiz için ertesi gün sadece kafama göre takıldım. Benim için okey bir gündü. İki tane Amsterdamlı çocuğu şeye götürdüm, bara. Ve çok garipti çünkü Amsterdam'da yaşamalarına rağmen her şeye karşı çok yabancılardı. Ve şimdi Koblenz'e geri döndük. Yeah! <laughs>